Düşünün. Yıllar öncesine ait bir fotoğrafta modern bir telefon tutan bir kişi görüyorsunuz. Zaman yolculuğu mu, yanılsama mı, yoksa tarih bilerek mi değiştiriliyor? 1928 yılında Charlie Chaplin'in The Circus filminin bir sahnesinde bir kadın kulağına tıpkı telefon gibi duran bir cihazı yaklaştırıyor. Zaman yolcusu mu, yoksa bilinçli bir yanılsama mı? Ve yıllar sonra 1941'de çekilmiş bir fotoğraf. Sinema girişinde çocuklar ama bir çocuk elinde bir iPad gibi görünen bir obje tutuyor. Modern teknoloji geleceğin bir elinde mi? Yoksa tarih bize bambaşka bir görüntülü oyun mu gösteriyor? İrlandalı yönetmen George Clarke, The Circus DVD'sinin ekstra sahnelerinde dolaşırken arka planda yürüyen kadını fark ediyor. Kadın, tıpkı telefonla konuşurmuş gibi elini kulağına tutuyor. Clarke bu sahneyi YouTube'da "Zaman Yolcusu Belki de İlk Belgedir" başlığıyla paylaşıyor ve milyonlarca kişi tarafından izleniyor. Ancak en makul açıklama, bu cihazın aslında 1924'te Siemens tarafından geliştirilen karbon amplifikatörlü işitme cihazı, yani bir tür elde taşınan mektup değil, kulak borusu, ear trumpet olduğu yönünde. New York Daily News ve diğer basın kaynakları da bu görüşü destekliyor. Ayrıca bazıları bu sahnenin dijital olarak DVD'ye monte edildiğini iddia ediyor. Bir PR şakası, viral dikkat çekme stratejisi olabilir. Fakat açıklamasına rağmen bazı insanlar hala bu kadını geleceğin teknolojisini taşıyan bir zaman yolcusu olarak görüyor, bu da insanların gerçeklik ile hayal gücü arasındaki çizgiyi nasıl kolayca belirsizleştirebildiğini gösteriyor. 1941'de Edwin Roscam tarafından Chicago'da çekilen bir fotoğraf, internet kullanıcılarının dikkatini çekiyor. Sinema önünde dizilmiş insanlardan biri, elinde bir iPad gibi görünen bir cihaz tutuyor. KH'dan geri dönüp Tot gibi kullanıcılar Reddit'te "Bu çocuk geleceği mi taşıyor" tarzı espriler yapıyor. Hatta bazıları nesnenin Apple logosu taşıdığını düşündüğünü bile söylüyor. Fakat çoğu uzman veya kaynak bunun aslında bir kitap, sinema biletleri veya deri kaplı bir defter olduğunu, zaman yolculuğu iddiasının abartılı bir spekülasyon olduğunu belirtiyor. Bu, çok dikkatli bir mikro zoom ile bile hayallerin nasıl gerçeğe dönüşebileceğinin iyi bir örneği.
Bu görsel anomaliler karşısında ilk ilke, Occam'ın usturası, en basit açıklama çoğu zaman en doğrusudur. Görüntülerde teknoloji görsek bile, onun aslında gölge, yanlış çekim, kasıtlı montaj ya da eski bir aksesuar olması daha mantıklıdır. Örneğin kulak borusu, kitap ya da bileklik. Ayrıca pareidolia denilen fenomen, insan zihninin rastgele nesneleri tanımlanabilir özneye dönüştürme eğilimi. Bulutta ejderha görmek gibi. Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın mutlak olmadığını gösterir. GPS'in bile zaman farklarını telafi etmesi, zamanın göreceli olduğunu kanıtlar niteliktedir. Fakat pratik insan zaman yolculuğu hala bilim kurgu sınırında. Stephen Hawking ve Brian Cox gibi fizikçiler, ışık hızına yakın hareket ederken, geleceğe yolculuğun teorik olarak mümkün olabileceğini kabul ederler. Ancak bunlar hala teknolojik ve etik engellerle çevrilidir. Bu tür görsel efsaneler genelde popüler kültürde yer edinerek genişler. John Titor gibi internet figürleri, Philadelphia deneyi ve Montauk projesi gibi askeri spekülasyonlar, Chronovisor, Vatikan'ın zaman makinesi gibi efsaneler, zaman yolculuğu miti üzerine kült oluşumlarına örnektir. Rudolf Fentz hikayesi ve Andrew Carlssin olayı gibi uydurma senaryolar, toplumun bu tür anlatılara olan ihtiyacını gösterir. Bu efsaneler, çoğu zaman sahte belgelerle, viral videolarla beslenerek sürdürülebilir meşruluk kazanır. Belki de insan zihni bazen gerçekle kurguyu birbirine karıştıracak kadar aç olur. Sonuç olarak, Chaplin sahnesi büyük ihtimalle bir işitme cihazıydı, fotoğraflardaki iPad benzeri objeler çoğunlukla yanlış algıdan ibaret. Ancak bazı görüntüler sadece dikkat çekmek için değil, algıyı değiştirmek için yeterlidir. İnsanlığın en uzun süredir peşinde olduğu soru: gerçek zaman yolculuğu var mı, yoksa sadece hayal gücümüzün meyvesi mi? Ve izleyicilere son soru: sizce bu görüntüler bir zaman yolcusunun izleri mi? Yoksa zihnimizin bize dair kurduğu en muhteşem illüzyon mu? Belki zaman bir karanlık evrendir ve görmek istediğimiz sahne hala gizemli bir tünelde saklıdır. Gerçeklik sadece bakmayı bilene gösterir kendisini.